Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Mutfağımızda bugün ekşi maya var. Görüyorsunuz artık çok güzel mayalandı ve ilk kullanıma hazır. Ee, bu gördüğünüz maya tarifi benim tarifim değil. Ee, sevgili arkadaşım Elif Hanım'ın tarifi. Ee, onun da linkini e, aşağıya bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Çok güzel pratik bir tarif. Ee, çok kolay, e, basit e, anlatımıyla çok güzel bir sonuç elde etmiş. Ben de aynısını denedim ve görüyorsunuz çok çok güzel mayalandı. Ee, şimdi bu mayayı nasıl kullanacağız onu göstermek istiyorum. Ee, bir miktarını alıyorum. Başka bir kaseye aktarıyorum. Kalanını da ağzını kapatıp kapalı bir şekilde buzdolabına bekleteceğim. Buzdolabında zaman zaman çıkarıp besleyeceğim. E, bütün bu aşamaları zaten arkadaşım anlattığı için oraya girmiyorum. Evet, un ekledim üzerine. Şöyle kaşıkla yoğuruyorum. Yoğurabildiğim kadar. E, aynı ekmek hamuru kıvamında yoğuruyorum ben. Bu şekilde e, yoğurduktan sonra da ağzını kapatacağım. Ilık bir yerde mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra bu mayayı e, asıl ekmek yapımında kullanacağım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Beni sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.